Arkadaşlarım, dayanamadım. <laughs> Benim bahçemi göstermek istediğim ve daha şimdi küçücük fidanı, fidanları diki, dikiyorum. Şimdi gösteriyorum size. Küçücük yapraklar kökleri bıraktı. Kökleri bıraktı, çıktı. Şimdi birinci fidanı, fidanı diktim. Umarım her şey iyi olacak. Bardak sekiz yüz gram plastik bardağı toprağında, toprağın içinde bir çukuru, <laughs> çukuru yaptım. Şimdi bakıyorum size. Onun biçimi bilmiyorum. Kolyos yapraklı, sadece sadece böyle boyu, böyle boylu ve ben onu dikiyorum yavaş yavaş. Odamda oturdum. Yatak odamda oturdu, oturuyorum. Çünkü daha küçük oda ve dayanık olsa o önemli değil. Diktim. Birazcık onun çevresini bastım. Böyle oldu. Ve sonra biraz büyüdükten sonra ben Ulyana, Ulyana'ya soru soracağım. Onun kız arkadaşı var. O kolyosları bakıyor, yetişiyor. Burada kök az. Sadece bir tane var. Ben iyi, iyi, hmm, oturduğu yerine bırakıyorum onu. Büyüsün. Buradaki de dikeceğim. Dikiyorum. Onun için o kadar kök yeter. Ben tam güneşin altında bırakmayacağım onu, onları. Bir gölgede bırakacağım. Dursun orada. Üçüncü.
Üçüncü, dördüncü de dikeceğiz beraber. Şimdi hangisini? Bu da küçücük, küçücük, küçücük ama görmüyorsunuz bile. Çok küçük. Onu da vermikulit ile bırakacağım. Bakın arkadaşlarım, sadece üç tane yaprağı var. Üç tane ama kökler bu kadar. Böyle. Şimdi daha büyük çukur yapacağım. Ve tam içine dikeceğim. Onları hemen sulamak gereksiz. Çünkü benim toprağım ıslak. Toprağım ıslak ve köklerin köklerin büyümesi için yeter. Daha ne var? O da çeşidi bilmiyorum ama küçücük kökler var. Ben onu almayacağım bugün. Dursun. Bekle, bekle, bekleteceğim. Ha, burada küçücük, küçücük var. Bilmiyorum nasıl yapmam lazım. Ama bence dikeceğim. Bakalım ne olacağını. Peki sadece sadece altı tane altı tane bardak aldım, doldurdum. Daha ne var? Böyle kök var. Nasıl göstereceğim? Hı hı, şimdi görebilirsiniz. Bence onu da dikeceğim. Şimdi daha daha bakacağım. Öteki de küçük. Aha, daha var. Daha var. Ama bence alttaki yapraklar kesmeliyim. Çünkü çürüyecek. Aha. Kestim. Sadece iki küçük yaprak var. Yaprağı ben dikiyorum. Dikiyorum. Onun da çeşit çeşidi bilmiyorum. Biçimi bilmiyorum. Biçim değil.
Adını bilmiyorum. Bak minicik ama ben dikiyorum. Dikiyorum ve karanlık yerine bırakacağım. Bırakacağım. Tamam. Tabağın, tabağın, bardağın, tabağın, bardağın dibini kesiyorum. Güzel bir makasla kesiyorum. Çok fazla su olursa dilekten çıkacak. Aha, benim toprağım nerede? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane var. Nasıl göstereceğim? Düşmesin, düşmesin, düşmesin. Var. Görebilirsiniz. Sulamak istemiyorum. Sulamak istemiyorum. Çünkü internette gördüm ki diktikten sonra ıslak toprağa diktikten, diktikten sonra bir gün hiç sulamak gerek, sulamaya gerek yok. Sadece ertesi gün, ertesi gün bir, bir yemek kaşık su verebilirsiniz. O zaman iyi olacak. Tamam arkadaşlarım, vedalaşıyorum. Sonra görüşürüz. Kolyos hakkında konuşalım sonra. Tamam. Tamam arkadaşlarım. Şimdi küçücüğüm, küçücüğüm aynı şekilde görünüyor. Stres olmasın diye ben onları bir kutuya koydum. O beyaz renkli. Şimdi kapakla kapatacağım ve güneşsiz bir yere, gölgeye koyacağım. Birkaç gün sonra ben onları sulayacağım. Şimdi sırada gibi bulunacaksın. Pardon, bulunsun. Bulunsun. <laughs> Teşekkür ediyorum dikkatiniz için. Yeniden görüşmek üzere. Liana Hanım günaydın. İyi günler. Şimdi iş yerimi göstereceğim. Bak, hepsi iyi.
Bile arkadaşına gösterebilirsin. Hepsi çok iyi kendisini davranıyorlar. Sadece iki tane şimdi bu buraya koydum çünkü kökler vardı ama toprağında toprakta çürük var. Ben yeniden kestim. Ucunu, uçlarını kestim ve başka yere koydum. Ee, bak e, bile küçücük küçücük bile var. Ha, bak ne kadar küçük, bak. Parmaklardan daha küçük ve kökler var. Burada bu yerli toprak iyi değil, hiç iyi değil. Bu sebeple ben kalite kalite bir şey aldım. O, içine vermikulit koydum, ekledim vermikulit ve daha ne var? Vermikulit ve perlit. Şimdi daha yumuşak toprak. Çok güzelim. <laughs> Umarım her şey iyi olacak.